Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Sizlere daha önce söylemiştim, 2020 YKS öğrencileri bu tercih sürecinde yalnız kalmayacak. Çok önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Piyasada bulunan bilgi kirliliğinden, boş bilgilerden sizi kurtaracağım bu videoda tercihler hakkında hemen hemen her şeyi bileceksin. İçerisinde başarı sıralamasının nereden başlayacağı ve nerede biteceği, hangi tercih robotlarında arama yapmamız gerektiğini, meslek seçim aralığım ne, bana başarı sıralamamla, puanımla hangi meslekler geliyor gibi soruların birçoğunu bu videoda bulacaksın. Ama sizden ricam var. Bu videoya emek verdik ve sizin için emin olun sabahın köründe uyandık ve video çekmeye karar verdik. Emeğe saygı bakımından bu videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. O halde şimdi hazırsan başlıyoruz. Öncelikle neyden başlamamız lazım? Tabii ki sınav sonuç belgemizi anlamamız, bilmemiz lazım. Eğer sınav sonuç belgesini kodlayamıyorsan, anlayamıyorsan ondan sonra gelecek adımlarında büyük ihtimal yanlış olacaktır. Bu yüzden 2020 YKS sonucu karşımda olan bir öğrencinin sınav sonucunda hangi bilgi ne anlama geliyor bundan özetle kısaca bahsetmek istiyorum. Bu öğrencinin doğru ve yanlışları zaten bildiğiniz gibi şu alanlarda hepsi yazıyor. Peki bizim için önemli olan noktalar ne? Şu okla belirtilen alanlar, bunlar bizim için çok çok önemli. Bunlardan bahsetmek istiyorum size. İlk alandan bahsedelim. Yani şu alandan orta öğretim başarı puanı, hani bizim okul puanı dediğimiz alan var ya, orası. Peki hocam normalde yüzdelik dilim, burada bindelik dilimden bahsediyor. Yani bu öğrenci 44.6 puan almış diyebiliriz okuldan. Burası dediğim gibi OBP puanıdır. Bir de bu öğrenci mezuna kalan bir öğrenci, mezun olan bir öğrenci olduğu için 2019'da da sınava girmiş. 2019 YKS sınavına girdiği için Tyt puanı da hesaplanıyor. Peki hocam Tyt puanı, yani şu alan neye göre belirleniyor? Sizin 2019 YKS puanınız ile 2020 yks Tyt puanınız karşılaştırılıyor. Bunlardan en yükseği hangisi ise o baz alınır. Bakın bunu unutmayın. Bunlardan en yükseği hangisi o baz alınır. Hatta bunu hemen canlı canlı bakalım. Bu öğrenci 2019 YKS puanı 302'ymiş. Ama dönüştürdüğümüz zaman bu seneye 2020 YKS'sine dönüştürdüğümüz zaman bu puanı 302 puandan 305 puana yükselmiş. Peki 2020 YKS'de TYT'den kaç puan almış? 327, yani daha yüksek. Bu yüzden baz alınan puanı 315 değil de 327 olmuş. Hatta buradan bakalım, bakın Tyt puanı ne gözüküyor şurada? 327 diye karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi 2019 ve 2020 puanlarından en yükseği hangisi ise ÖSYM onu kabul ediyor. Bu alanı hallettikten sonra geriye ne kalıyor? Tabii ki şu alanlardan da biraz bahsedelim. Bunlar ham puanlardır. Ham puan. Ne demektir yani ham puan? Üzerine okul puanının eklenmediği puanlardır. Burayı nerede kullanacağız?
4 yıllık tercihlerde bu puanı kullanmıyoruz, baz almıyoruz. Bunlar genellikle nerede işimize yarıyor? Polislik gibi başvurularda ham puan isteniyor genellikle. İşte bu alan ham puan istendiği sınavlarda bu alanı kullanabiliriz. Onun haricinde 2 yıllıklarda ve 4 yıllıklarda bu alanı kullanmıyoruz. İşimize yaramıyor. Bunun ne hali yarıyor? Yerleştirme puanı. Hani şurada şu alana bir bakalım. Şurada Y, Tyt, Y sayısal diyor ya. Y yerleştirme demek. Yani sizin sayısaldan yerleştirme puanınız, sizin sözelden yerleştirme puanınız, sizin TYT'den yerleştirme puanınız demektir. Bunları teker teker incelediğimiz zaman evet, öğrencinin Y, Tyt puanı ne olmuş? 381. Peki ham puanı, ham TYT'si neydi? 327. Artış nereden sağlanmış? Artış okul puanından sağlanmış. Okul puanının üzerine ekleyince Y yerleştirme olur. Yani yerleştirme puan türü ortaya çıkmış olur. İşte burada TYT, sayısal, sözel, eşit ağırlık ne varsa artık bunların hepsi karşımıza çıkıyor. Bazı öğrencilerimizde TYT puanı çıkarken, yani şu alan çıkarken şu YTYT alanından bazıları çıkmıyor. Çıkmadıysa bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Siz 170 barajının altında kalmışsınız demektir. Bu yüzden Y sayısal, Y eşit ağırlık, Y sözel gibi puan türleriniz çıkmayabilir. Dediğim gibi eğer 170 barajın altında kaldıysan yerleştirme puan türünüz çıkmaz. Geçen sene 180 puandı yerleştirme puanı. Bu sene 170'e düşürüldü. Tabi gelecek sene ne olur bunu bilmiyoruz ama bu sene 4 yıllık başvuruları 170, barajı 170'tir. Bunu da ihmal etmiyoruz, unutmuyoruz. İşte bu bizim sonuç belgemizin açıklandığı en güzel videolardan biri olsa gerek. Şimdi gel gelelim neye? YÖK Tercih Atlası'nda tercih listenizi hazırlamaya. Şimdi Can, lütfen eğer tercih listeni hazırlayacaksan yapman gereken en önemli şey ne biliyor musun? Bir arama robotundan hangi bölümler sana geliyor bir bunları bulmak. Bunun en güzel yolu tercih atlasıdır. YÖK tercih atlasıdır. Burada görsellerini sizin için bıraktım. YÖK tercih atlasına girdiğim zaman şu ilk sayfa, şu birinci sayfa sizi karşılayacak. Birinci sayfada hemen bu gelen alandan sizin işaretlemeniz gereken alan aha da şurasıdır. Yani bu bir yazan şu alan var ya, şu alan, şu alanı tıklıyorsunuz. Bu alanı tıklayınca karşınıza bir bölüm listesi gelecek. Hangi bölümdeyseniz onu işaretliyorsunuz. Yani puan türünüzü işaretliyorsunuz. Puan türünüzü işaretledikten sonra şu alan, yani 2 numaralı sayfa karşınıza çıkacak. Şu 2 numaralı sayfa bizler için işte çok önemli. Benim başarı sıralamama göre hangi bölümler bana geliyor? Cevabı burada işte. Sizin yapmanız gereken bir şey var. Başarı sıralamanız kaçsa bunun bir aralığını belirlemek. Örneğin başarı sıralamanız 100 bin mi? Siz 30 bin aşağı ve 30 bin yukarı bölümleri bulabilirsiniz. Bunun için şu görmüş olduğunuz 2 numaralı alan var ya, şu aralık var. Dediğim gibi eğer 100 bin ise 70 binden başlatın, şurayı 70'e getiriyorsunuz.
130-150 bine kadar da geriletin, şu alanı geriletin. Bu aralığı bulduktan sonra Enter tuşuna basıyorsunuz. Tamam tuşuna basıyorsunuz. Şu gördüğünüz aşağıda size bu başarı sıralaması aralığıyla hangi meslekler geliyor? Özel, devlet hangisi ise artık bunların tamamı karşınıza çıkar. Hocam ben özel istemiyorum, sadece devlet üniversitelerinin görülmesini istiyorsan burada seçeneğin var. Tabii ki şurada şu alanda devlet mi vakıf mı burayı işaretliyorsun ya da tamamıysa bunu işaretliyorsun ve karşına daha filtrelenmiş bir liste karşımıza çıkmaktadır. Bunların tamamına bu şekilde ulaşabilirsin. İşte YÖK Tercih Atlası'nı bu şekilde kullanıyoruz ve başarı sıralaması aralığımıza göre hangi bölümler bize geliyor sorusunun cevabını da burada bulmuş oluyoruz. Hemen ilerliyoruz. Hiçbir şekilde sıkılmayın, bu videoyu sonuna kadar dinleyin çünkü sizin için çok önemli, çok kritik bilgiler. Bir sene çalıştınız, bir 10-15 dakika bu videoyu dinleyin. Sizin için dediğim gibi muazzam bilgiler bulunuyor. Şimdi tercih veriyorsunuz da herkes 4 yıllık tercih vermek zorunda değil. İçinizde 2 yıllık tercihler var. Bu aşırı derecede önemli bir bilgi. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer 2 yıllık tercih ediyorsanız bakmanız gereken yer daha çok başarı sıralaması değil de puandır. Bakın bu önemli. Her zaman diyoruz ya, başarı sıralamasına bakıyorsun, başarı sıralamasına bakıyorsun. Hayır. 2 yıllık ön lisanslarda tercih ederken, yaparken en çok dediğim gibi puana dikkat ediyorsunuz. Ha, 4 yıllıklara yani lisans bölümlerini tercih edecek olanlarına gelelim. Burada puana bakmaca yok. Hatta şöyle bir durum var. Hocam yani benim istediğim bölüme puanım yetiyor, eyvallah. Ama 2019 bunun puandan ziyade başarı sıralamasına baktığım zaman başarı sıralamam yetmiyor diyorsunuz ya, işte 2020 YKS'nin çilesi de burada başlıyor. O yüzden hataya düşmemek adına asla ama asla 4 yıllık bölüm tercih ederken puana bakmıyorsun, başarı sıralamasına bakıyorsun. Bu kadar basit. Ya hocam puan geliyor, başarı sıralaması gelmiyor. Olabilir. Puan seni aldatmasın, seni bir serabin içerisine sürüklemesin. Lütfen ama lütfen puana değil başarı sıralamasına bak derim. Bunu aklından çıkarmıyorsun. Bir de bir durum daha var. Hani hocam tamam ben başarı sıralamasına göre tercih vereyim de hangi aralıkları başlamam lazım, hangi aralıkları seçmem lazım diyen öğrenciler var. Bu net bir şekilde söylemek mümkün değil. Bu anca birebir özel tercih danışmanlığı yapıldığı zaman bilinebilecek bir şey ama 3 aşağı 5 yukarı bir formülümüz var. Evet, 3 aşağı 5 yukarı formülü diyorum zaten ben buna. Örnek verelim. Diyelim ki sizin başarı sıralamanız 10.000 olsun, yani 10K olsun. Nereden başlarsın? Benim teklifim 7000'den başla 15K'ya kadar geriye gidebilirsin. 50K'dan başlamış isen, yani daha doğrusu 50K'lık bir 50.000'lik bir başarı sıralamasına sahip isen 35 binden başlayıp 65 bine kadar gerileyebilirsin. Tercih aralığın bu şekilde başlayabilir. Eğer 100 bin sıralamalarında isen 70K'dan başlayıp 130K'ya kadar gerileyebilirsin. 200 binlik bir başarı sıralaman varsa 170K'dan başlayıp hatta bunu biraz daha aşağı düşürebiliriz. 150, bazı durumlarda 150K'ya bile düşürebilirsiniz. 230-250K geriye kadar da gidebilirsiniz. Bu sizin başarı aralığınız. Dediğim gibi mutlaka aklınızda bulunan sizin başarı sıralamanız vardır ve hani hocam benim başarı sıralamam bu, peki ben nereden başlamam lazım diyorsundur. O yüzden bu videonun yorumlar kısmına lütfen bunu belirt ki elimden geldiğince bunları cevaplandırayım. En çok beğeni alan başarı aralığını da ben orada yazabilirim. Dediğim gibi 3 aşağı 5 yukarı formülünü uygulayabilirsiniz. Listenizi dizme aşamasına geldi. Bölümleri seçtik. Tercih aralığımızı belirledik. Şimdi geldi listeyi dizme aşamasına. Liste dizerken aşırı derecede dikkatli olmanız lazım. Bunun için efsane taktiklerden bahsedeceğim. Şimdi her sene yüzlerce öğrencinin tercih listesini yapmaktayım. Karşımda hocam benim tercih listemi bir kontrol eder misiniz dediği tercihlere bir bakıyorum. Hemen hemen herkes aynı hatayı yapıyor. Tercih listesini oluştururken farklı bölümler var ve o farklı bölümlerde genellikle bunu listelerken başarı sıralamasına göre listelemiş. Böyle en çok tercih ettiği bölümleri en üstte yazayım, işte ondan sonra diğerlerini yazarım diye mantığına bürünmemiş. Bu yüzden Can, sen tercih listeni hazırlarken başarı sıralamasına göre değil de en çok istediğim bölüm önceliğine göre yazmalısın. Somut bir şekilde örnek vermek istiyorum. Diyelim ki karşımızda 3 bölüm olsun. Diş hekimliği, eczacılık ve mimarlık diyelim. Bu 3 bölüm içerisinde en çok istediğiniz diş hekimliği olsun, sonra mimarlık olsun, sonra da eczacılık olsun. Ama başarı sıralamasına baktığımız zaman tamam eyvallah X üniversitesinin diş hekimliğini yazdım, başarı sıralaması en yüksek o. Ondan sonra ikinci bir diş hekimliği fakültesi yazıyorsun. Ama ondan sonra başarı sıralamasına göre mimarlıktan bir üniversitenin bölümü başarı sıralaması yüksek olabilir. Bir diş hekimliği fakültesinin önüne geçebilir. İşte siz eğer diş hekimliği fakültesini daha fazla istiyorsanız her ne kadar tercih ettiğiniz o mimarlık fakültesi başarı sıralaması olarak ondan daha yüksek olsa bile onu öne almayın, geriye itin. Umarım bu dediğimi anlamışsınızdır çünkü bu çok önemli. Dediğim gibi başarı sıralamasına göre dizmekten daha ziyade bölüme göre dizmeniz önemli. Peki hocam ölü tercih olmayacak. İşte bunu yaptığınız zaman bazı alanlarda ister istemez ölü tercih yapmış olabilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Önemli olan size istediğiniz bölümün gelmesidir. Şimdi devam ediyorum bu mesele eğer anlaşıldıysa. Çok ölü tercih yapmaktan da kaçının. Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Zaten biraz önce bahsetmiş olduğum eğer sıralamayı yaptığınız zaman muhtemelen bir iki yerde ölü tercihin olabilir. Yani ölü tercihten kastımız şu. 5. tercihte 100.000 başarı Sıralamasına sahip olan bir yer varken 6. tercihte 60 bin sıralamaya sahip olan bir yer yazmışsın. Zaten 5. tercihte 100 bin geliyorsa 60 bin zaten gelmez ki, işte bu ölü tercihtir. Bu yüzden tercih listesi hazırlanırken başarı sıralaması daha yüksek olan alanlar ön sıralarda verilir. Ama dediğim gibi bu her zaman bu şekilde uygulanır diye de bir şey yok. Yine devam ediyoruz. 24 tercih vereceksiniz. İşte bu 24 tercihin önemlilik sırasına göre dizdiğimiz zaman ilk 5 tercihe genellikle tercihte hayal ettiğiniz bölümleri yazmanızı istiyoruz. Başarı sıralaması diyelim ki 20 bin olan bir öğrenciyi düşünelim ama 11 binlik başarı sıralamasına sahip olan alanlar istiyor. Tercih versin mi? Bence ilk 5 tercihine bunu tercih versin. Bu da bizim için önemli. Ondan sonra 6 ve 20. tercihler aralığını ise gerçek dediğimiz, başarı sıralamasına yakın dediğimiz alanları tercih etmesini ben tercih ederim. Yani başarı sıralaman yine örnek verelim 50 bin dolaylarında olsun. 6. tercihten eğer 50 binse başarı sıralaması 6. tercih 35 binden gel ta 20. tercihe kadar 50-55 binlere kadar in. Son 4 tercihini ise garanti dediğim bölümler hangileri ise başarı sıralaması tabii ki bayağı geri olması lazım. Hangisi ise onları yazmanı tercih ederim. Bu da bizim önemli püf noktalarımızdan biridir. Umarım bu vermiş olduğum bilgiler işinize yarar. Çünkü tercih danışmanlığı işi gerçekten de zor ve aynı zamanda taktikli bir iştir. Elimden geldiğince size faydalı olmaya çalışacağım. Daha çok tercih danışmanlığı videosunun gelmesini istiyorsan yapman gereken gayet basit. Videoyu beğeneceksin kardeşim ve buna yönelik de yorumlara mutlaka istediğin soru neyse onu yazacaksın. Bu kadar basit. O halde Can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.